Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz diyorum ve alkışlıyorum ve karşınızda Mert abiniz ve bugün yine Dragon Mania efsanelerinde güzel bir iş başardık arkadaşlar. Haftanın ejderini sonunda yakaladım ama tabii ki video dışı oldu. Çünkü bir an önce yakalamak istedim arkadaşlar. Neden? Çünkü ayın ejderi gelecek. Yetiştirmek istedim. O yüzden de bugün haftanın ejderini çıkaracağım Kuluçkahane'den ve birkaç tane savaşlarım var ve birkaç tane işlerim var. Onların hepsini yapacağız, halledeceğiz. Hep birlikte arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum ve vakit kaybetmeden oyunumuza geçiyoruz. İşte burada ya, sonunda geldi. <laughs> Arkadaşlar haftanın ejderi geldi. Bayağı bir 15. 16. denemede geldi. Yani sonlara yakın geldi dedim. 17'yi bizi tamamlayacak ama çok şükür tamamlatmadı. Yine de geç geldi ama onu da söylemek istiyorum. Neyse ben bunu geçeceğim şimdi. 6 saat 33 dakikayı sizi bekletmeyeceğim arkadaşlar. Şurada bir tane yavrulatma objesi kazandım. Bunu geçeceğim artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki tuğla ejderimi de şöyle bir çatlatalım. Şurada birkaç tane ejderler var. Hemen bunları da satıyorum. Tuğla ejderi de almıştık. Biliyorsunuz ki bizde var. Şimdi burada hemen haftanın ejderini yerleştireceğim. Bakalım iyi 15 saat dedi. Bari onu hemen şimdi burada yumurtlatma objelerine geçebilirim. 7 tane varmış zaten, çok fazla. Burada 1 dedik mi, bir de 2 dedik mi, işte böyle geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde bugün haftanın ejderini çatlatıyorum. Hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Oh be, çok zorladı bizi bu haftanın ejderi arkadaşlar gerçekten. Ama yumurtası efsane değil mi ya? Gerçekten şimdi yumurtasına değecek bir şey yok. Çok da güzel duruyor. Mükemmel, ben çok sevdim. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar, hep birlikte çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve güneş tüylü ejderi yakaladık işte böyle diyorum işte. Çok da tatlı gerçekten güneş tüylü ejder. Yerleştireceğim hemen bakalım şimdi. Yerleşimimiz çok şükür biraz daha var. Ne kadar kaldı? 1, 2, 2 tane de buraya 4 tane ejder falan yerleştirebilirim. Olsa yerleşim almam gerekiyor. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Şimdi bunu nereye koyalım? Kurmalı ejderin yanına koyalım. Biliyorum sevgili ejderi yavrulatmamı istemişsiniz arkadaşlar. Onu da yakında yarın belki yavrulatırız. İşte ama şimdi haftanın ejderi burada ve hemen onu da beslemeye bakacağım arkadaşlar. Güneş tüylü ejderimiz çok şirin değil mi ya? Çok güzel, ben çok sevdim ya. Böyle gözleri mükemmel. Haydi bakalım. Bakalım bakalım. Gelsin şöyle hoppa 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 zıplayarak geliyor işte böyle ya. Çok seviyorum bu tarz ejderleri. Böyle bazı ejderler ağır oluyor ama onların da bir güzel yanı var. Bu ejderler de böyle çok sevimli oluyor. Bakalım güneş tüylü ejder büyüyünce ne hale gelecek? Hemen şöyle besliyorum. 4. seviyede. İşte bu da çok şirinmiş ya. Büyük hali de çok şirinmiş gerçekten. Mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz sevelim onu. İşte böyle. <laughs> İşte be, haftanın ejderi çıkardık sonunda. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim bakalım. Şimdi yerleşimler doldu taştı gerçekten. Çok güzel ejderlere de sahip oluyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım devam ediyoruz. Ve burada şimdi VIP'mizi bir etkinleştirelim mi diyeceğim. Yok ya, gerek yok. VIP'mizi kalsın arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü ayın ejderi için biriktireceğim. Bir gün kalmış zaten. Şimdi hiçbir çiftleştirme yapmayalım. Bir gün sonra zaten ayın ejderi gelecek. Ayın ejderinden sonra tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki kuluçka hanemdeki ejderleri de bir çıkartalım. Klasik ejder, gerçekten müzikler çıkıyor şuradan gördüğünüz gibi. Onu da hemen satalım. Şimdi iki tane ejder daha var. Onların süreleri daha var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi inimde boş durmasın. Bakalım şimdi şöyle bir büyülü ejderlerden belki gelir. Deniz kaplumbağası, filiz, kutu, karınca. Karınca yapmamıştık değil mi arkadaşlar? Karıncayı bir yapalım ya. Bakalım şimdi karıncayı yaparsak inşallah çıkar diyorum. Karınca nasıl olacakmış? Kille zehirli ejder. Bakalım bakalım onu böyle yavrulatmaya çalışacağım. Kil gelsin böyle arkadaşlar. Yine yanlış yazdık. Kil yazacağız. Kil ejder burada ve zehirli ejder arkadaşlar. Zehirli ejder de burada. Şimdi burada arkadaşlar jöle ejder var. İstediğim bir ejder. Bir de karınca ejderimiz var. Yani bayağı bir ejder çıkarmışık. İnşallah bunlardan bir tanesi gelir. Karınca ejderi de istiyoruz inşallah. Haydi bakalım yavrutalım. 3, 2, 1, let's go dedim. Bakalım karınca ejder gelecek mi? Aga be, karpuz nereden çıktı? Kavun çıktı ya. <laughs> Karpuz ejder dedim. Kavun ejder çıktı. Olsun. Neyse kalsın arkadaşlar. Bakalım şimdi biz yapacaklarımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi size göstermek istediğim bir şeyler daha var. Gördüğünüz gibi şurada Deep Season'dan da çok güzel bir ejder geldi. Bunu çıkartmak istiyoruz tabii ki. Biraz biriktirdim jetonlarımı. Arkadaşlar çok güzel efsanevi bir ejder. Murano ejder arkadaşlar. Yumurtası da çok güzel. Gelse ya bize böyle kutulardan çıkıyor bunlar. Bakalım inşallah bize çıkar arkadaşlar. Birlikte de böyle kutuları açmak istiyorum sizinle zindan dükkanında. Haydi bakalım şimdi let's go diyelim. Yavaştan yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şöyle kutuları açalım. İlk turda bakalım şöyle 25 buradan verdi. Buna gerek yok. Ben bundan devam edeceğim şu jetondan. Zindan dükkanı jetonundan. Zindan yağmasımış bunun ismi arkadaşlar. Devam edeceğim. Bakalım şimdi inşallah kendisi gelir. Çok güzel bir ejdere sahip oluruz. Efsanevi bir ejder arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım kutuları hep birlikte açalım. Elmasımız yeterince var. Şuradaki jetonlardan alabilir miyiz? Almayalım. 16'dan devam edelim arkadaşlar. Zindan yağmasından devam ediyorum. Onlar da önemli çünkü arkadaşlar. Bakalım devam edelim şimdi. Let's go diyelim. Çünkü güzel güzel hediyeler almak istiyoruz dükkan kutulardan arkadaşlar. Devam. Bakalım yavaştan yavaştan gelsin. Oy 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 oy. Şimdi bak buradaki teklifi kaçıramam. Şurada 40 veriyor ama burada da 300 veriyor. Bence şunu seçmemiz gerekir arkadaşlar. Zindan yağması, basamak taşı, pardon arkadaşlar. 300 tane basamak taşı aldım ki devam edebileyim. Bakalım bakalım işte. Bakalım inşallah çıkar şu ejder. Gerçekten çok güzel bir ejder. Efsanevi bir ejder. Şimdi bak burada çok fazla gidiyor. Şu sandıktan Ümitliyim. Çıksın be aga be. Oy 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 oy. 600 tane basamak taşı verdi. Burada da 60 tane jeton verdi bana. Çok tereddütlüyüm ama 600 tane basamak taşını alacağım arkadaşlar. Çoğaltalım basamak taşlarımızı. Devam edelim. Belki ejderi yakalayabiliriz ya. Bilmiyorum. İnşallah yakalarız diyorum. Bilmiyorum siz burada nasıl taktik uyguluyorsunuz arkadaşlar da. Ben böyle devam edeceğim. Tamam, şurada şimdi bunu alabiliriz. 16'da çok azmış ya. Neyse 50'den devam ki. 50'den devam ki arkadaşlar. Bakalım. Haydi let's go bakalım şimdi arkadaşlar. Bakalım şimdi neler çıkacak bize. İnşallah şu ejderi yakalarız. Sizin şansınız bana İnşallah çok iyi gelir diyorum. 100 basamak taşı verdi arkadaşlar. Hayda. Devam tabii ki basamak taşını alıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlerlemek istiyoruz. Çünkü diğer jetonu az veriyor. Basamak taşları önemli benim için. Devam edelim bakalım şimdi. Neler neler çıkacak. Sonuna kadar gidebilecek miyiz? 40'a 200 arkadaşlar. Tamam, bu ortadakini saymıyorum. 200 tane alsak basamak taşı devam ederiz. Ama 40 da fena değil aslında ya. Bunu seçelim ya bu sefer. 40 tane bundan aldık arkadaşlar. Devam ediyorum bakalım. Basamak taşları mı yoksa normal jetonlar mı alacağız bilmiyorum ama devam ediyoruz bakalım, İnşallah çıksın. Oyda 400'e 75 arkadaşlar. 400 basamak taşı alıyorum. Elmasımız yeterince var. 75 tane zindan jetonu almayacağım. Devam ki basamak taşına devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü ilerlemek istiyoruz. Bayağı bir ilerlemek istiyoruz. 3 günü kalmış. Belki ejdere de kavuşuruz. Çünkü şans eseri çıkıyor şu ejder. İnşallah o şanslı kişi ben olurum bugün diyorum. 50'ye 28. 28'i alacağım bu sefer. Haydi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi çıkar mı sizce şu efsanevi bir ejder? İstiyoruz tabii ki. Devam ki, devam ki, devam ki. İşte bakalım şimdi buradan basıyoruz. Gelsin. Ayda 100 tane basamak taşı güzel. Alırım. Alırım. Kaçırmam. Ama tabii ki şu an basamaklar da fazla fazla gidiyor. Gördüğünüz gibi 50, 60 falan filan gidiyor. Oy oy oy. Şimdi bunların ikisine gidemeyeceğim muhtemelen. Neyse bakacağız. 50 gider misin be? Aga be. Aga be. Gidemedik. Burayı da açabilseydik çok güzel olacaktı. Neyse en azından biraz ilerledik arkadaşlar. Gerçekten Murano Ejder çok güzel bir ejdermiş. Sizinle de dipsiz zindanla bir tane oyun oynamak isterim. Belki şans getirirsiniz diye. Ama olsun arkadaşlar. Ben tabii ki devam edeceğim. Murano Ejder için savaşacağız arkadaşlar. Tabii ki dipsiz zindanda bir tane ejder vardı. Onu aldık. Kale ejderi de bizim oldu. Ben buradan zaten şu çifte yumurtlatma objesini istiyorum. 3 günümüz var zaten. Burada biraz daha basamak, burada biraz daha zindan jetonu alırsam arkadaşlar çifte yumurtlatma objesini de alacağım. Var bende zaten iki tane çifte yumurtlatma objem var zaten arkadaşlar. O yüzden de şimdi pek kasmıyorum. Ama sizinle yapmak istediğim başka bir işlem daha var. Çünkü burada ejderleri büyülemede arkadaşlar sonunda tamamladım materyalleri ve Mao ejderimi artık 4. seviyeye ulaştırabilirim. Doğrusu 4. büyüye arkadaşlar. 4. büyü Basabilirim. Şimdi onu sizinle birlikte yapmak istiyorum tabii ki arkadaşlar. Haydi bakalım Mao ejderimizi bir büyüleyelim bakalım şöyle çat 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 çat, son büyü işte arkadaşlar, daha da güçlendi Mao ejderim ve devam ediyor tabii ki. Burada büyülemek istersem ama materyallerim eksik tabii ki. Bakalım şurada bayağı bir materyal toplamam lazım. 23 tane. Bu tamam dolmuş, bu da dolmuş gibi. Buna bakalım arkadaşlar. Bakalım şu dolmuş gibi, şunu hemen birleştirmeyle dolduralım. Sadece şuradaki materyalim eksik. Bu toprak materyali, o toprak materyali de doldursam o zaman Mao ejderimi devam büyüleyebilirim diyorum arkadaşlar. Aslında Mao ejderimi biraz da beslemek istiyorum. 60. seviyeden daha yüksek yapmak istiyorum. Mao ejderim nerede? Şurada. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi Mao ejderimi şurada bir görelim ve bakalım. Şimdi bakın şurada çok fazla artık 1 milyon gidiyor. Gerçekten 1 milyon fazla bir <laughs> yiyecek kapasitesine sahip. Mav ejderimi yüksek böyle besleyeceğim arkadaşlar. En azından 61'e getirelim bakalım. Güçlensin. Tamamdır. Kafidir arkadaşlar. Aslında bütün meyveyi buna veresim var ama lazım olur diye bekletiyorum. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi tabii ki biraz savaş yapmak istiyorum. Şimdi arenaya gireceğim arkadaşlar. Arenada çok fazla bir işlem yapmadım. Konumu 88. konumdayım. Ama en azından birkaç tane savaşa girelim. En azından nasıl güçlüyüz ona bir göz atalım beraber. Bazı arkadaşlarımız da istiyor tabii ki abi savaş videosu ne zaman gelecek diyorlar. Ve ben de bugün sizinle birlikte şu savaş videosunu bir çekmek istedim tabii ki arkadaşlar. Hazır zamanımız vaktimiz var iken şöyle webcam'imizi ortaya aldık arkadaşlar. Şurası kafi, en azından ejderleri görelim istiyorum. Bakalım şimdi burada mav ejderimiz ne kadar güçlü. Şöyle bir tek atar mıyız? Evet güzel. İkisini birden öldürdük. Çok iyi. Buradan da hemen vuruyorum tabii ki taç yaprağı ejderimle ve şuradan da bir maya ile ateş ettim. Gördüğünüz gibi hemen şuradaki damgalar yok oldu. Çünkü ben burada baskı damgası kullanıyorum arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Çok güzel. Hem burada canlanma hem baskıyı kullanırsanız çok da işe yarıyor diyorum. En azından benim mal ejderimi destekliyorlar ve 75 tane de yiyecek sahip olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane daha savaş yapacağım. Haydi bakalım. Şimdi buradaki biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Ben şuradakine bir meydan okuyayım arkadaşlar. Haydi bakalım. Gabriella'ya meydan okuyoruz bugün. <laughs> Atlaması var, canlanması var. Şurada da canlanması var. Hepsinin canlanması var arkadaşlar. Atlamayla canlanma. Neyse ben bununla başlayacağım ya. Bununla en azından bir canlanmasını alalım. Güzel, bunun bir canlanması gitti. Oy oy oy. Bak benimkileri de yediler arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradan bunun canlanmasını alabilir miyiz? Damgasını alabilir miyiz? Evet güzel. En azından damgasını aldık şunun. Tamam. Ejderlerim öldü. Sadece mal kaldı. Ama şunun ikisini yok edebilirim bir anda diye tahmin ediyorum.
Çat, işte bu be. Gördüğünüz gibi Mao ejderim gerçekten çok güçlendi. Ve şöyle atlamaya bak, gördünüz mü? Atlamayla güzel öldü ve canlandı. Atlamayı da kullandı. Artık şansı yok diyorum Mao ejderime karşı ve Gabriela'yı da yok ettik. İşte bakalım şurada sandıklarımız da geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi materyaller önemli. Bakalım arkadaşlar, son bir tur daha oynamak istiyorum. Şimdi buradaki arkadaşımızla bir daha oynayalım. Lauti diye bir arkadaşımız var. Şuna da bir meydan okuyacağım. Ondan sonra bakalım arkadaşlar, gözlemleyelim bakalım. Şunda da atlama var. Atlama gerçekten zorlaştırıyor işi. Bunda da atlama var. Şimdi bu ortadakini bir ateş edelim bakalım ya. Bakalım bakalım. Oo, ikisini tekte götürdük. Çok iyi. Bakalım şimdi taç yaprağı. Gördüğünüz gibi damgaları alıyor. Burada da Mao ve Maya gerçekten doğrusu taç yaprağı ve Maya Mao ejderime yardımcı oluyorlar. Mao ejderimi de gördüğünüz gibi arkadaşlar damgaları çiğ ve saflık kullanıyorum. Gerçekten benim işime yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Size böyle bir taktik vermek istedim. Savaşlarda ve savaşlarımızda böyle basit bir şekilde hallettik arkadaşlar. Ve sandığımızda açıyoruz. Dediğim gibi bunları sizinle yapmak istedim. Hazırda fırsat vardı ve güzel bir şekilde Deep Season'dan da göz attık. Savaşlarımızı da yaptık arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz tabii ki. Bakalım şurada iki tane ödül varmış. Bunları hemen alalım. Ödüller önemli. 500.000 altın ve 7 tane enerji. Gayet enerjim çok fazla ya. <laughs> Bakın ya şuna. Burada enerjilerimi göz atsanız 1.45K enerjim var. Yani 1545 tane enerjim toplanmış. Burada da bu haritada da bayağı bir ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. İleriki zamanlarda belki harita videosu da gelir diyorum. Bakalım arkadaşlar, bugün haftanın ejderini çıkardık. Sonra zaten ayın ejderi geliyor. Ayın ejderinden sonra haftanın ejderi geliyor. Arkadaşlar yine ayın ejderi ve haftanın ejderi için çabalamaya sarf edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bakalım, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ben sizinle oynamaktan çok keyif alıyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuz arkadaşlar. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.